Nasıl hissediyorsun? <laughs> Her zaman.
Kızlar bir susun. Bayıldım, harika.
Geri attı ama niye? on bir olduğu için. <laughs> Mağazada çapraz aynadan kendini görüp beğendi.
Biraz ağladım. Ya bir şey diyeceğim, çok güzel şeyler aldım. Biz terapistimle Ender'i hayatımızdan çıkarttık. Evet, ofisteyiz şu an. Okay.
Hocam bunun otuz altı kişi geçiremeyiz.
Arkadaşlar Cem bileti ararken birini önüne aldı. <laughs> Kadın meğerse öğretmenmiş, dedi ki otuz altı kişiyiz. Cem dedi hayır o zaman biz geçeceğiz. Şaka bak otuz altı kişiler ya, oha. Cem bir tanesinin içine kaç kişi binebiliyor ki?
Hocam otuz altı kişi önümüze geçti.
<laughs>
Önceden aldığınızda bir arkadaşımız iki ay önceden almıştı. Ona beş pound'a girmiş.
Ya Cem yalan söyleme gerçekten.
Bilmiyorum. Çocuğun ayağı, ayağıma değdi.
Söyleyeceğim.
Çok tatlı.
Normali otuz altı.
Bunu giyersem daha yakışıklı oluyorum değil mi?
Hayır giyme, iyi böyle. Normali otuz altı.
Normali otuz altı pound ama işte eğer ki hızlı girmek isterseniz, eğer vaktiniz yoksa, eğer hayatı hızlı yaşamayı sevenlerdenseniz o zaman sadece elli bir pound vererek.
Hızlı olana elli bir. Yoğun. Bir şey diyeceğim, hızlı da çok hızlı değil bu arada.
Çünkü yaşlılar da gelmiş. Yoksa hızlı olmayacak, hızlı olacak.
Be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Mm-hmm. I don't fit into your box, beauty queens without
Nasıl hissediyorsun? <laughs> Her zamanki gibi. <laughs>
flaws. You can do better.
Later.
Arkadaşlar <laughs> bugün vlog çekmiyordum ama bunu bir videonun içine koyacağım. Çünkü İngiltere'ye gelmeyi düşünüyorsanız bilin. Ben Mösyö Tağ'ın duymuştum. Telefonu Londra'da sokakta giderken bisikletli biri elinden çalıyor, kaçıyor ve burada çok sık oluyormuş. Burada yaşayan arkadaşlarım da söylemişti. Ve ben bundan korkuyordum. Bundan dolayı çok geriliyordum hani sokakta telefonumu çıkarırken falan.
Kızlar bir susun. <laughs> Ay dur, çok gerildim anlatırken. Neyse restorandan çıktık. İşte Deniz, Cem, ben yürüyoruz. Cem telefondan bir şey atıyordu ve telefon elindeydi.
Elimde böyleydi telefon. Aynı böyle bu şekilde tutuyordum.
Böyleydi. Ben sonra Cem'in bağırarak bir küfür ettiğini duydum ve neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü küfür et... Sonra ben Cem'in bağırdığını duydum ve anlamadım.
Lütfen bırakın. <laughs>
<laughs> Lütfen bırakın diye bağırdı. Bir de elektronik bisikletti değil mi? O ayrıntıyı da verelim de.
Ama koşarak yakalarım gibi hissettim. Niye?
Sen, sen duruyorsun. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben koştum.
Sen koştun mu?
Görmedin mi, sen duruyorsun.
Ben de sana
Sen bağırdın, küfür ettin, ben peşinden koşmaya başladım topukluyla. <laughs> Ben ne olduğunu çok geç anladım, anladın mı? Ben telefon alındığını da görmedim. Ben bu olayı buldu, hani bildiğim için anladım ve peşinden koşmaya başladım. İşin garip yanı Cem'in telefonu aldılar, Cem bağırdı, sonra geri fırlattılar. Abi ne yaşandı ya?
bir saniye içinde geri ben aldı. Ben bir tepki veremedim çünkü sen aldın zannettim. Buketle o sırada dövüşüyorduk.
<laughs> Aynen.
<laughs> Adam sonra telefonumu bisikletle aldı, geri attı ama niye? on bir olduğu için mi?
<laughs>
<laughs> Bağırdım ama o da olabilir.
Çok bağırdım, ben korktum, panikledim, koştum. Bence ben koştum diye korktum.
O da olabilir.
<laughs> Aa, çok garipti arkadaşlar. Bayağı garipti. Öyle genel olarak dikkat edin sokaklarda. Ama gerçekten hani ölünce Allah sormak istediğimiz soruları bunu da ekleyebilir miyiz? Niye o telefonu geri fırlattılar?
İki, iki, ikisinden biri, iki cevaptan biri işte. on bir olduğu için büyük ihtimalle.
Şey... <laughs> Ya saçmalama.
on iki olduğu için. on bir ya.
Para paradır, almış bir kere, niye şey yapsın?
Saat on iki.
Verilmiş sadakan varmış gerçekten.
Geldi.
Aa, çok garipti. Vallahi çok garipti.
All this time, I've been feeling hopeless till you came around, came around. All this time, you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs.
Arkadaşlar Adanın dediği Yasemin ve siyah zeytinli mum burada. Çok güzel kokuyor. Sadece siyah zeytin yok ama çok güzel. Fiyatları ne kadar bunların? yedi doksan beş. Bayağı güzel gerçekten. Böyle bir koku beklemiyordum. Ve hepsini tek tek koklama hastalığına yakalandım. Bu kötü. Neymiş bu? Kamp ateşi. Tarçın. Beni kovacaklar birazdan.
To love again and tint to the skies. Can you show me how? Can you love me with all you've got? 'Cause
Arkadaşlar minik bir alışveriş yaptım. Göstereceğim size aldıklarımı ama orada da nakit kabul etmiyorlardı. Can I pay with cash?
Uh, it's card only, I'm sorry.
Bunu bana bir arkadaşım söylemişti, yani kart kesin götürdü, yani nakit çok kabul etmiyorlar diye ama bu kadar olacağını <laughs> düşünmemiştim. Baya baya nakit kabul etmediler. Çoğu yerde sadece kartla ödeyebiliyorsunuz, aklınızda olsun.
I just wanna come alive, alive.
Arkadaşlar aşırı güzel şeyler yok muydu? Buradan da iki defter aldım. Göstereceğim size. Ama yine sadece kart geçiyordu ve bu da ne? Bu da neymiş böyle? Uf, ama daha hiçbir şey yemedim. Şimdi şekerli bir şeyle başlangıç yapmasak bile. Of, o kadar güzel kokuyor ki hemen uzaklaşmamız lazım. Aa, burada şey var. Fujifilm'in mağazası. Anı biriktirmek ve onları fotoğraflarla kaydetmek bu hayattaki en sevdiğim şey. Şunun güzelliğine bakın ya. Instax'ımı getiremedim çünkü filmim bitmiş ya da koyduğum yerde bulamadım, bilmiyorum. Yoksa gittiğim her yere götürüyorum. Çok da güzel oluyor. Saat bire geliyor. O yüzden bir Pret'e girip bir şeyler yiyelim bence. Pret'ten Instagram'da bahsetmiştim bu arada. Bayağı güzel şeyler var. Burada da her yerde Pret var zaten. Bir sürü güzel salatalar, sandviçler var. Ben önceki geldiğimde bundan yemiştim. Aşırı güzeldi. Ama şimdi belki farklı bir şey deneyebiliriz. Bir göz atalım. Her şeyini çok beğeniyorum. Domates yüzünden alamıyorum ama şundan deneyeceğim galiba. Güzel görünüyor. Arkadaşlar şu an Hopkins Street'te görünüyorum ve burası inanılmazmış. O kadar güzel mağazalar var ki kimisini işte kamerayla video için çekiyorum, kimisini Instagram'dan paylaşıyorum. Bu arada Londra öne çıkarılanları yapacağım eğer bu videoyu izliyorsanız ama e, aynı günde izlemiyorsanız. Yine Instagram hesabıma Buket Sena'ya gelip bugün paylaştığım şeyleri de görebilirsiniz ve tabii takip de edebilirsiniz beni seviyorsanız. Gerçi sevmenize gerek yok. Herhangi bir şekilde ilginizi çekiyorsa niye böyle özel bir istekte bulundum bilmiyorum. Neyse, inanılmaz güzel mağazalar var. Sadece okuldan çıktığım için çantam çok ağır, omzum çok ağrıdı. Ama tek derdimiz bu olsun. Şimdi arkadaşımın önerdiği bir mağaza var. Cem oradan aşırı güzel bir gözlük aldı. Arka planım ne güzel. <laughs> Şimdi oraya gidiyoruz. Do you have any suggestion for my face shape?
So you've got high cheekbones, so ideally we should be looking for something that's quite soft.
Okay. You can change the glasses, right?
You, yeah, of course.
Okay.
Yeah, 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 absolutely.
Okay, you said...
Did you want the sunglasses?
But is it small?
So give me these two. So it's a good size.
How many colors do you have?
Eventually.
Biraz ağladım. Arkası dağınık. Arkadaşlar bu seferlik arkası dağınık değilmiş. Hiç etrafı görmüyormuşsunuz gibi yapabilir miyiz? Annemle konuştuk da anneyle konuşurken tabii ki Yani annemle çok şükür aramız iyi bayağı ve çok şeffaf oluyorum. E, çok şeffaf olmanın güzel yanı çok rahatlıyorum. Kötü yanı şu an her şey çok güzel olsa da böyle birkaç kafama taktığım ve hiç buradayken hatırlamadığım şeyleri böyle bir onların derinde inip böyle bir etkisi oldu. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak e, videoyu yarın devam edecektim. Sonra dedim ki niye böyle yapayım yani, ben bugün çekmeye başladım ve bütün olarak ele almak istiyorum. Saçım biraz anarşist bugün. Neyse, sonuç olarak bunu da yansıtmak istedim. Çünkü bir yandan şu bir yandan hoşuma gidiyor. İnsanların bu videolar hakkında iyi şeyler düşünmesi, işte oha hayata bak vesaire deyince bir yana hoşuma gidiyor. Çünkü şey diye düşünüyorum, hani gerçekten kendime güzel bir hayat sağladım. Yani insanlar da bunu böyle görüyor. Yani demek ki yaptığım işleri, harcadığım parayı vizyonlu şekilde yapıyorum ki insanların hoşuna gidiyor ve hani bunu istiyorlar. Ama bir yandan da şeyi göstermek istiyorum. Yani çok güzel bir yerdeyim, çok güzel şekilde vakit geçiriyorum ama hani hiçbir zaman hiçbir şey dört dörtlük değil ve burada hani böyle ütopik bir dünya yaratıp oha hayat mükemmel bakın, hani bunu da istemiyorum. Bu, bunu da göstermek istiyorum. O yüzden yarın devam etmek yerine bunu da eklemek istedim. Bazen çok mutlu olsanız da, çok güzel bir yerde olsanız da, çok güzel hissetseniz de ara ara çok iyi olmamak kötü bir şey değil. Bu da insani olmanın bir parçası. Aksine bunun kötü olduğunu düşününce o zaman biraz kendinize zehir ediyorsunuz ama ben bunun çok normal olduğunu düşünüyorum ve bunu böyle kabul ediyorum. O yüzden videoda söylemek istedim ve kamerayı kapadıktan sonra da hazırlanacağım ve akşam Cem'le yemeğe gideceğiz. Çünkü bu da geçici. Öyle. Neyse. <laughs> Elimde bir poşet var. Bunu bu vlogda zaten alışveriş... Ya bir şey diyeceğim, çok güzel şeyler aldım. <laughs> Öncelikle Ada gerçekten teşekkür ederim. Çok benlik bir mağaza önerdiğin için çok sağ ol. <laughs> O kadar defter arasında en dümdüz, hiçbir deseni olmayan bomboş olanını aldım. Şaka şaka, bomboş değil. Böyle noktalı e, bullet journal yapmak için kullanıyorlar bunu. Dümdüz almak isteme sebebim şu an kullandığım ajanda o kadar güzel ki o Paris'ten aldığım dışı vesaire Paris'te olan. Hiçbir gördüğüm ajanda bana daha çok hitap etmiyor. Hiçbiri beni böyle daha çok etkilemiyor. O yüzden dedim bomboş bir şey alayım. Hani ben kendim yaparım. Böyle dergilerden bir şeyler kesip üzerine yapıştırırız diye düşündüm. Çünkü onunla çıtayı çok yükselttik. Yani bundan sonra hep kendimiz yapmamız gerekecek muhtemelen. İki tane çok güzel defter aldım. Bunları e, Muji'den almadım. Bunları başka bir yerden aldım. İkisi de yedi poundmuş bu arada, arkalarında yazıyor. Bunu günlük yapacağım. Üzerindeki yazı çok günlük yapmalık gibi geldi. Bir de böyle içi çok güzel. Ben bu çizgileri belirgin olunca sevmiyorum. Böyle silik silik olunca hoşuma gidiyor. Öbür türlü böyle yazdığım yazıdaki kalemden daha baskın bir renk olunca diyorum ki yani dikkati nereye vereceğiz? Neyse, normalde günlük tutmuyorum. Çünkü zaten <laughs> hayatımı vlogladığım için yazabileceğim her şeyi çekiyor oluyorum. Önceden denedim bunu ama hani bildiğiniz çektiğim şeyleri yazıyorum. O yüzden günlük tutmuyordum ama şöyle bir misyonu olacak bunun. İngilizce günlük tutacağım. Yani hem böyle dilimi geliştirmek için hem beynim günün hani hep belli bir aralığında İngilizce düşünsün diye. Hem de İngilizce writing'im iyi değil benim yani. Speaking'i ben çok seviyorum ama İngilizce bir şey yazmakta pek iyi değilim açıkçası. Bunu mesajlaşırken <laughs> fark ediyorum. Bu da çok güzel değil mi? Rengarenk. Ya ben her şeyi siyah beyaz gerçi. <laughs> Çok da değişmemişim belli ki. Ama genel olarak renkli şeyleri pek sevmezdim. Bu inanılmaz hoşuma gitti. Bir de artık sevmek istiyorum ya. yirmi bir yaşındayım. Renkli bir sürü şey almak istiyorum. Gerçi bunun yaşla bir alakası yok. Ama hani zevkime de daha çok hitap etmeye başladılar. O yüzden böyle bir defter aldım. Bunu İngilizce defteri yapacağım. Biraz önce kameranın şarjı bitti arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle iki tane atıştırmalık aldım. Aslında teknik olarak bu atıştırmalık. Bence bunun tadı çok güzel bu arada. Bir de böyle bir şey var. Şekersiz limon aromalı tablet bu. Hemen deneyelim. Aa, çok güzel kokuyor. Bu şekersiz şeyler içine ne koyduklarını çok merak ediyorum. Ekşi. Eda çok sever bunu. Eda, ben seni galiba çok seviyorum. Sürekli aklıma geliyorsun. Güzelmiş bu arada. Bir daha almam bunu. Ya da alır mıyım? Güzelmiş. Bir de cımbız aldım. Buraya getirmeyi unutmuşum. Evde vardı aslında ama biraz burası körelmişti dedim. Hem yanımda yokken hem de böyle bu işlerden anlıyorlar ve kaliteli ürün yaparlarmış gibi hissettiğim için almak istedim. Denedim de bu arada bayağı iyi. Ağladığımda böyle sürekli gözlerime <laughs> aynada baktığım için dedim kaşlarım çıkmış, ben cımbız almıştım, bir şöyle el atayım. Bayağı iyi. Bu ayrıntıyı bilmeseniz de olurdu tabii. Bir de silgime bir şey olmuş. Yani gerçekten pound'la silgi almak hiç istemezdim. Ama kalem kutuma bir şey bulaşmış. Anlamadım, böyle siyah siyah bir şey olmuş silgimin üzeri ve sileyim derken kağıdı mahvettim. O yüzden mecburen şöyle küçük bir silgi aldım. Bir de böyle bir kalem aldım. Bayağı ince bu arada. Bakın şu elimde tutunca belli olur. Bayağı ince ve hafif bir kalem. Yani çantanın ağırlığı o zaman o kadar <laughs> beni rahatsız ediyordu ki. Yani hafif böyle bir kalem alayım dedim. E şaka bir yana kalemim de bozuldu. Hem de en sevdiğim Rotring'di ama şöyle yüzüstü düştü ne yazık ki. Yani tam olarak bozulmadı ama bayağı bir uğraştırıyor ve hani her an gidebilir. Tek ayağı çukurda. O yüzden en ucuz kalemi aldım. Bu da üç pound muydu? Şeker iki yirmi beş, bu bir elli. Kalem aynen üç elli. Silgi de yetmiş beş, sıfır yetmiş beş. Ay, Allah korusun. Cımbız beş doksan beş, not defteri de dört elliymiş. Yani aslında baktığınızda iyi. Çarpmazsanız tabii. Hiçbir şey asla çarpmayın. Yoksa hayat gerçekten çok yorucu oluyor. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi yavaştan hazırlanacağım. Çok güzel bir yere rezervasyonumuz var. Şimdilik görüşürüz.
Business with my dad.
Wow.
Queer captain of the ship, pass you passive in a fit of rage, in the age of passive.
Full cam olunca bir tık korkuyorum ben ama çok güzel yani. Şeye benzemiyor mu doğum gününe gittiğimiz yerdeki asansöre?
Sushi sandım, nasıl benzettim?
<laughs> Benziyor.
Alakası
Benziyor ama.
Benziyor.
Sushi benziyor.
Güzel çıkıyor mu bu arada?
Çok güzel çıkıyor. Bir şeyler söyle.
Ama şu an utandım biraz. <laughs> Evet, ofisteyiz şu an.
Çok güzel.
Çok güzel. Bunlar postitle mi yapılmış?
Evet.
Çok güzel ya. Ben bunu eve yapacağım.
Şurada Big Ben ve Tower Bridge.
Aşırı güzel. İşte yaratıcılık böyle bir şey.
Third floor.
Bir tane YouTube etkinliği vardı. Şundan aklıma geldi. iki bin on beş miydi?
Aa, bilmiyorum.
Soho House'da. Soho House'da değildi galiba. Şöyle herkesin adı yazıyordu şöyle bir şeyde. Benim ilk katıldığım YouTube etkinliğiydi ve o kadar güzeldi.
Ride it off into the sunset while you
Evet, YouTube kadın YouTube'da. Nasıl hissediyorsun?
YouTube kadın YouTube'da Londra'nın YouTube şeyindeyiz şu an. Neydi?
Çok güzel bir yemek yemedik mi?
Çok güzel bir... Ya bir şey söyleyeceğim. Bunları on iki yaşındaki Buket'e anlatabilir miyiz? Çünkü çıldırır.
Of, lütfen anlatalım.
Çıldırır. Şu an hani onunla birlikte içimde o var ve onunla birlikte buraya böyle yaslanıp kahvemizi içiyoruz.
<laughs> İnanılmaz duruyor bu arada Buket.
Helal olsun kız bize. Vallahi iyi kastık, iyi geldik.
Bir şey söyleyeyim.
Senin kahven nerede?
Benim kahvem yandı. İki elim olduğu için biriyle gözlük tutuyorum, bir elim.
İki elim oldu.
Bir de şey aldım. Ee, Ginger'ın şeyi neydi?
Zencefil.
Zencefilli su aldım.
İyi ki normal su sanıp içmedim bunu bu arada. Çok tatlı olur.
İyi, çok güzel.
Hmm, bayıldım.
Spada gibisin.
Bayıldım, harika. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben biraz önce sizi unuttum. <laughs> Sizi içeride unuttum. YouTube ofisinde kameramı unuttum. Böyle bir şey olamaz.
Ben sana ben çekeyim dedim. Elimden aldın.
İşte hayır, sen de sandım. O yüzden yokluğunu hissetmedim.
Evet.
Yokluğunuzu. Aa, hayır hissettim.
<laughs> Yemez.
<laughs> Şimdi girip aldık tekrar. Ya Cem çok güzel değil miydi ya?
Aşırı güzeldi. Çok keyifli.
Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum gerçekten.
Arkadaşlar orada olsaydınız Buket'le bayağı gurur duyardınız. Çünkü evet çünkü yani Türkiye'de böyle işler yapıp Londra'da bu kadar saygı görüyor olmak, bu kadar hani bu işin algılanıyor ve biliniyor olması çok güzel bir şey.
Gerçekten. Sabah sen de Warner'laydın. Aynı şey senin için de geçerli.
O da çok tatlıydı. Keşke orada da olsaydın.
<laughs>
Hep en çok kullandığın emoji bu arada.
Benim değil mi?
Şu. En çok kullandığın.
Evet, ben çok kullanıyorum iki el sıkışması. Çünkü ben ortaklık severim.
Of, çok uzunum gözükmüyor.
<laughs> Değil mi? Şey, Cem şey reel'ı çekeyim. I'm not into short guys. <laughs> Dur, hemen yaşatırım.
Aa, hadi hadi hadi.
Arkadaşlar şimdi bir şeyler içmeye geldik. Bakın burayı zaten Beyzalarla olan vlogda görmüştünüz. Bayağı tatlı bir yer. Cem bunun adı neydi içtiğimizin?
Power şey.
Ama tam böyle benlik bir şey. Bayağı güzel. Evet, Cem'le sohbet ediyoruz. Çok keyifli. Şaka şaka, fotoğrafları düzenlemeye geldik. O yüzden telefona bakıyoruz. Cem'i linçlemeyi. <laughs> Onları atıyoruz. Ben bir de TikTok çektim. <laughs> Onu eklemeyeceğim ya da gidin izleyin lütfen. Aşırı güzel bir gündü. Bugün çok sevdim. Salı bugün ve bayağı iyi bir gün. Ama cuma gideceğim için yavaş yavaş böyle gideceğimi sindirmeye başladım ve bu durum beni üzüyor. Londra'yı tahmin ettiğimden çok daha fazla sevdim ve sanırım gerçekten şu an hiç gitmek istemiyorum. Cem de bu akşam gidiyor bu arada. Akşam uçağı var on birde.
Ben geç gitmek istemiyorum.
Sen gitmek istemiyorsun değil mi? Cem uzatsak ne yapsak ya?
Çok geç söyledim.
Çok geç söyledim mi?
Birkaç gün önce söyleseydin uzatırdım.
Benim söylemi bekledim. Uzatmak isteseydin sen bana söyleseydin.
Evet. Bari beraber koyalım.
Diyeceğim ben geç söyledim, sen hiç söylemedin.
Ben söyledim ya, sana sordum ya. Uzatayım mı diye.
Pardon, hayır mı dedim ben de?
Uzatma dedim. Ben burada yalnız olmak istiyorum.
Ya aynen Cem, hayır. Birazdan yine gezmeye devam. Arkadaşlar Dior'a girdik. Çok güzel şeyler vardı ama çok pahalıydı. O yüzden hiçbir şey alamadan çıktık. Bir de Cem biraz küs gibi bana çünkü ya. <laughs> Güneş fıs sprey şeklinde güneş kremi sıkıyordum.
Gözüme güneş kremi.
Onun da iyiliğini düşündüğüm için güneşten güzel cildi mahvolmasın diye. Onun yüzüne de sıkıyordum ama gözünün açık olduğunu unutmuşum. O yüzden şey gözüne girdi sokağın ortasında.
Müzik koy.
Çok tatlıydı kız. Getir. Gerçekten. <laughs> Acımıyor değil mi?
Ölme.
Sağ ol, çok nazik.
Dur şimdi nereye gidiyoruz? Bir öyle bir dolaşıyoruz da.
Ben hep rastgele geziyorum, güzel yerler çıkıyor.
Rastgele gezelim de burası çok zengin şey. Şu
Gel bir arka sokak. <laughs> Geçen neyi söylüyorduk Cem?
neler oluyor?
Dur. Heh. Üç deyince başlayacağız.
Ah tamam.
Dur. Bir, iki, üç. Güzel <laughs> elbiseleri giyip kuşanacağım.
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Arkadaşlar nedense Londra sokakları iki gün önce bununla yankılandı. Durmadan bunu söyledik. Nereden çıktı biz de bilmiyoruz. Bak sokağı bile Dyson'la temizliyorlar.
Çalmayacak biliyorum.
Hayır, çalmayacak biliyorum olmuyor işte. WhatsApp'a başka bir şey bulman lazım.
Ee, mavi tik gelecek.
Yazmayacak biliyorum. Horner beni çağırsın session'lara.
Çok olur bu arada. Keşke bana bir şarkı yazsın.
Bir şey söyleyeyim, ben iyi yazıyorum.
Oh, eminim onu.
Yemin ederim ya.
Demin çok ilginç bir şey oldu. Ama aslında hiç ilginç olmayan da bir şey oldu.
Ne oldu?
Çünkü Buket'i yakından tanıyorsanız böyle şeylere alışmanız lazım.
Ne yaptım Allah aşkına?
Mağazada çapraz aynadan kendini görüp beğendi. O an ne güzel kız. Ne yazık, ne yazık ki yaşandı böyle bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kendini sevmek kötü bir şey değil. Kendimi de beğeniyorum, herkesi de beğeniyorum ya.
Kendine aşıksın.
Bir şey söyleyeceğim, abartıyor ya. Herkes çok güzel ve kendimi de beğeniyorum, herkesi de beğeniyorum.
Ama en güzel kim?
En güzel diye bir şey yok ki. Gerçekten böyle bir mentalitem yok. Biz terapistimle enleri hayatımızdan <laughs> çıkar. Gerçekten her şeyi en diye ayırdığım için işte en sevdiğim insan, en iyi günüm, en kötü günüm, en üzülen, en beni üzen kişi.
Terapistin videolarını izliyor mu?
İnşallah izlemiyordur ya. <laughs> Şey, düşünsene sürekli sürekli not çıkarıyor videolarımı izliyor.
Sürekli ondan bahsediyoruz. Buket, bunun üzerine çalışmamız gerek.
<laughs> Şeyler var ya, terapistine şaka yapmışsındır. Bir anda yazmaya başlar diye. Bayağı bir gezdik. Cem ayakkabı baktı. Yaklaşık seksen ayakkabı mağazasına girdik ve hiçbir şey almadı.
Daha pahalı.
Evet, Türkiye'den daha pahalıydı garip bir şekilde. Şimdi Cem'in çok beğendiği bir mağaza var. Cem gitmeden bir son oraya uğrayacağız. Sonra zaten Cem uçağı için yola çıkacak. Arkadaşlar selam tekrardan. Yani gözlerim dolu dolu editledim bu videoyu. O kadar keyifliymiş ve o kadar güzel vakit geçirmişiz ki. Yani çok gülmüşüz de ağladığım yerlerde olmuş ama sonuç olarak dolu dolu geçmiş ve benim için de bu çok önemli. Bu serileri çok seviyorum ve sizin sevmenizi de çok seviyorum. Çünkü dünyada bir sürü görülecek yer var, bir sürü tanışılacak insan var ve bir sürü yapılacak şey var. Bunların hepsini keyifle ve sizinle birlikte paylaşarak yapmak e, beni çok mutlu ediyor. Çok fazla söyleyeceğim şey var ama bu video zaten hali hazırda uzun oldu. O yüzden bu videoda çok daha uzatmak istemiyorum.
Ama size anlatacaklarım bitmedi. Hiçbir zaman bitmiyorlar. Ama İngiltere ile ilgili de mesela Coldplay konseriyle ilgili anlatacaklarım var. Çünkü konsere giderken düştüm. Bayağı komik <laughs> düştüm. Ya da doğum günümde gittiğimiz yer vesaire. Yani lütfen beni seviyorsanız Instagram'a da gelin. Çünkü gerçekten bütün olarak görüyorum ve bazı şeyleri sadece Instagram'da paylaşıyorum. Ama kaçırmanızı da istemiyorum. Çünkü onlar da bence çok keyifli. O yüzden e, et buketsena Instagram'ına gelebilirsiniz beni. Beni seviyorsanız değil. Beni görmek istiyorsanız. Onun dışında hala anlatacak bir sürü şeyim var ama zaten ileriki vloglarda, soru cevaplarda, herhangi bir videoda hepsi emin olun karşınıza çıkacak. Böyleydi. Yani hayatıma eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Size paylaşınca her şey normalde ondan çok daha güzel oluyor. İyi ki hayatımdasınız. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Diğer güzel videolarda, gittiğimiz farklı ülkelerde ya da evde çektiğimiz diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım burada makyajımı beğenmişsinizdir. Birazdan çıkacağım evden. Bir tane etkinliğe gideceğim. Onun için yaptım. O zaman görüşürüz canlarım. Bay bay. Bu arada ben tekrar söylemiyorum ama sanırım söylemem gerekiyor. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve okumamı istiyorsanız, çünkü emin olun okuyorum. <laughs> Bazıları size cevap veremiyorum ama neredeyse her zaman girip okuyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Öptüm sizi tekrardan. Bay bay.
Wood trees that breathe essence of life. I light candles at night. Take no damage.